Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar, var olan gündemden ve öğretmenlerin neler istediğinden bahsedeceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki biz atama, mülakat diye bas bas bağırırken, yüzlerce kez video çekerken, tweet atarken ya da sesimizi başkentlerde duyururken bakanlık bugün çok farklı bir konuya imza attı. Nedir bu? Dedi ki işte 180 gün olan eğitim sürecini 200 güne çıkarılmayla alakalı bir haber paylaşıldı. Tabii bunu birçok haber kanalı paylaşıldı. Tabii bunun kaynağını, esas çıkış kaynağını bilmiyorum ama eğer böyle bir şey çıktıysa, eğer böyle bir şey konuşuluyorsa ateş olmayan yerden duman çıkmaz mantığıyla milli eğitimle bağlantılı olabileceğini düşünüyorum. Kesin olmamakla birlikte. Şimdi değerli arkadaşlar, biz nelerle uğraşıyoruz? Eğitimdeki sorunlardan bahsediyoruz, atamalardan bahsediyoruz, mülakatlardan bahsediyoruz. Neden atama gelmiyor bunlardan bahsediyoruz, konuşuyoruz. Yani sürekli sorunlara yönelik hem yapıcı hem de eleştirel boyutta durumumuz var. Ama milli eğitimin, yani biz bunlarla uğraşırken gidip de böyle aslında gündemi değiştirmeye çalışması da biraz bana açıkçası gülünç geliyor. Bugün tweetini attım, yani gerçekten eğitimde birçok sorun varken, ücretli öğretmenlik sorunu varken, müfredatta işte oturmamış bir müfredat varken, işte öğretmenler kendi durumundan memnun değilken ya da birçok etkenli sıkıntılar yaşanıyorken, atamalardaki düzensizlikten biz bahsederken Milli Eğitim'in böyle bir haberle gündeme çıkmış olması açıkçası biraz da gündem mi değiştiriyor diye düşünmedim değil. Çünkü neden? Biz atamalara odaklandık. Atamalar işte neden olmadı, kabineden neden atama çıkmadı, TRT Haber bile bunun haberini yaptı. İşte birçok kanal bunun haberini yapmışken kabineden neden atama çıkmadı diye biz bas bas bağırırken böyle bir haber atıldı ortaya. Artık Milli Eğitim'den mi çıktı yoksa başka bir haber kaynağından mı çıktı bilmiyoruz ama şu an öğretmenlerin mantığı atama değil de 180 günden 200 güne çıkma oldu. Yani çok güzel bizim ülkemizde çok güzel böyle hemen yol ayrımı gibi gündem değişebiliyor değerli arkadaşlar. Ama bizim gündemimiz değişmeyecek. Bizim gündemimiz yine mülakatlar, yine atamalar. Niye hala atama haberi gelmiyor? Mülakat olacak mı, olmayacak mı? Bu kadar bekletilmenin anlamı ne diye biz yüzlerce kez soru sorduk. Sormaya da devam edeceğiz. Gündemi değiştirmeyip gündemimizde kalmaya devam edeceğiz. Bu kadar çok sorun varken yani dediğim gibi böyle gündem değiştirmenin de bir manası yok diye düşünüyorum. Çünkü asıl gündemimiz atama.
Yani dünkü videomda da çektim. Yani bu kadar TRT Haber, yani kendimizi anlatma durumunda bulunduk. Çünkü daha önceki videolarımda ben atamalarla alakalı yıllardır video çekiyorum ve hiçbir zaman şu zaman atama olacak, bu zaman atama haberi gelecek diye birçok kez söylemedik yani. Ama şimdi TRT Haber bile bunun haberini yapmışken acaba atama haberi geliyor mu diye bir soru işaretine düştük, beklentiye düştük, inandık. Ne oldu? Herkesin hevesi kursağında kaldı. Bu haber gelecek mi? Evet gelecek. 2023 KPSS ile atama olmayacak çok fazla diyen var. Merak etmeyin. Bugüne kadar KPSS olup da atama olmadığı bir tarih olmadı değerli arkadaşlar. Bunu bilin ki iç karartmayın. Bu haber elbet gelecek. Bir yandan da insanların duygularıyla bu kadar oynamanın da alemi yok diye düşünüyorum. Yani gidip de reytinglerine öğretmenleri alet etmenin de bir anlamı yok. Çünkü neden? Bazı durumlar yaşanıyor ama biz bu durumların farkında değiliz. Çünkü neden? Bazı paylaşımlar görüyorum ben. Bu paylaşımlarda da Milli Eğitim bile kabineden atama çıkacağını düşünüyordu. Onlar bile şok içerisinde diye bazı kişiler haber yapmış bu durumu. Yani şimdi biz bu kadar nasıl diyeyim, merkeziyetçi olursak, bakanlıklara yetki veremezsek bu işler pek anlamıyla olmaz diye düşünüyorum. Çünkü bakanlıklar eğitimin, özellikle Milli Eğitim Bakanlığı bu işin erbabıdır. Eğitimdeki sorunları, düzeltilmesi gereken yönleri en iyi bilecek ve düzeltmesi gereken kurumdur kendileri. Ama maalesef ki başka konularda tek bir kişiye bağlı kaldığımızda böyle durumlar yaşanabiliyor. Yani benim temennim şu yönde, atamalar artık düzenli bir hal alsın. Eylül'de göreve mi başlanacak ya da her senenin diyelim 2023 KPSS oldu. Kasım'da, Aralık'ta atama yapılsın, ikinci dönem göreve başlansın. Millet ne kadar bekleyeceğini bilsin, ne zaman sınava çalışacak mı çalışmayacak mı bunu bilsin ve buna göre bir düzen elde etsin değerli arkadaşlar. Bizim tamamen istediğimiz bu ve bu kadar sorun varken de gidip de başka işlerle de uğraşmaya gerek yok diyerekten videomu sonlandırıyorum. Umarım atama haberi en yakın zamanda gelir. Parantez içinde mülakatsız olarak diyerekten de videomu sonlandırıyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.